Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde making offers ya da making suggestions'ı, yani teklifte bulunmayı ve accepting ve refusing'i, yani kabul etmeyi ve reddetmeyi konuşacağız. Bunların kalıplarından bahsedeceğiz biraz. Şimdi bizim dilimizde olduğu gibi İngilizce'de de bir şey teklif etmenin kalıpları var. En yaygın olanından başlıyorum arkadaşlar. İster misin derken would you like ya da do you want kullanabiliriz. Ama would you like her zaman daha kibar, daha ince kabul edilir arkadaşlar. Şimdi arkadaşınıza çay ikram etmek istediniz diyelim ki. Would you like some tea? Biraz çay ister misin? Ya da bunun yerine an apple olabilir. Bir elma ister misin? Gördüğünüz gibi would you like'tan sonra isim geldiği vakit çay ya da elma gibi would you like hiçbir ek almıyor. Ama ben çay ister misin yerine çay içmek ister misin dersem istemek ve içmek fiilini bağlaması için to'ya ihtiyaç duyuyorum. Ya da elma yemek ister misin? Elma ister misin yerine yemek ister misin dersem mutlaka bu iki fiili, yani yemek ve istemek fiilini bağlamak için to'ya ihtiyaç duyuyorum. Do you want'ta da aynı şey geçerlidir. Do you want coffee? Kahve ister misin? Ama do you want to drink coffee? Demek ki to'nun işlevlerinden biri de iki fiili birleştirmekmiş. Want istemek, drink içmek, to bunları birleştiriyor. Şimdi arkadaşlarım, bir diğer yaygın offering, teklif sözcüğü ibaresi how about ya da what about. How'ın yerine what da gelebilir. Şuna ne dersin demektir. Ne dersin? Dışarı çıkmaya ne dersin? Diyelim ki yaz mevsimi geldi. Arkadaşınıza ya da kardeşinize dediniz ki dondurmaya ne dersin? How about ice cream? Dondurmayı how about'tan sonra olduğu gibi getirdim ya da what da koyabilirim. Ama dondurma yemeye ne dersin dediğimiz vakit would you like ya da do you want gibi bir şeye ihtiyacım var, bir eklemeye ihtiyacım var ama bu defa Ing yani ing ekine ihtiyacım var. How about eating ice cream? Peki neden böyle? Hemen açıklayayım. Şimdi bu ing'i görmeyin. Yemek fiili olduğu gibi kaldı. Eğer bu şekilde yapıp çevirirsem cümle şöyle olur. Dondurma yemek ne dersin? Dondurma yemeye olmalı düşük olmaması için. İşte bu ing mek makı meyi mayıya çeviriyor. Hemen bir örnek daha vereyim. Elimi çektiğimde göreceksiniz. What about watching a movie? Farz edelim sıkıldınız ve dediniz ki annenize, bir filme ne dersin? O zaman watching'e ihtiyacım yok. What about a movie? Bir filme ne dersin? Ama bir film izlemeye ne dersin dediğiniz vakit izlemek fiilini getirip artı bir de ing koymalısınız. Çünkü bu ing'i koymadığınızda bir film izlemek ne dersiniz şeklinde cümle düşük olacaktır. Teklif ifadelerinin içinde bu ing eki sadece how about ve what about'a özgüdür arkadaşlar. Diğerlerinde yoktur. Mesela would you like'da ya da göreceğimiz let's'te, shall'de, why don't'ta kesinlikle ing eki yoktur. Let's demişken onu da yazalım. Haydi demektir. Let's, let us'ın kısaltmasıdır arkadaşlar. Us, bizi, bize, bizden demek olduğu için let's her zaman biz ifadesine gönderme yapar. Yani let's go dediğinde hadi gidelim anlamına gelir. Let's eat something. Hadi bir şeyler yiyelim. Yani bakın gidelim, yiyelim hep biz ifadesi var. Let's sanıyorum en basit teklif ifadesi. Çünkü kendisinden sonra fiil doğrudan geliyor. Araya to falan gelmiyor. Fiile de hiçbir ek gelmiyor. En basit örnek. Let's go. Hadi gidelim. Let's sit. Hadi oturalım. Let's walk. Hadi yürüyelim. Let's bu kadar arkadaşlar. Shall we? Oldukça samimi bir ifadedir. Yani sıcak bir ifadedir. Yapalım mı, yapsak mı anlamına gelir. Örneğin, shall we go out today? Bugün dışarı çıksak mı? Bugün dışarı çıkalım mı? Shall we listen to music? Müzik dinleyelim mi? Müzik dinlesek mi biraz? Burada shall we kullanılır. Gördüğünüz gibi shall we'den sonra da fiil olduğu gibi geliyor. Hiçbir ek yok arkadaşlar. Sonuncu ifademiz why don't. You ile de kullanılır, we ile de kullanılır. Why don't neden yapmıyoruz anlamına gelir ama bu retorik bir sorudur. Yani neden yapmıyoruz dediğimde oturup neden yapmadığınızı düşünmenize gerek yoktur. Hadi yapalım demenin soru ifadesidir arkadaşlar. Sen neden şunu yapmıyorsun ya da biz neden bunu yapmıyoruz? Şimdi diyelim ki A kişisi dedi ki I am bored, sıkıldım. B kişisi de cevap verdi. Why don't you take a walk? Neden bir yürüyüşe çıkmıyorsun? Yani bir yürüyüşe çık istersen demenin bir başka yoludur. Ya da arkadaşınız size dedi ki why don't we go to the theater? Tiyatro ve sinema kelimelerinden önce mutlaka the gelmeli arkadaşlar. Neden tiyatroya gitmiyoruz? Gördüğünüz gibi you ve we özneler why don't'tan hemen sonra ek almadan yalın olarak geldi ve go, take fiiller de hiçbir ek almadı. Şimdi kabul ettiğinizi farz edelim. Accepting, kabul. Nasıl kabul edersiniz? İfadeleri nelerdir? Elbette neden olmasın? Why not'la why don't'u karıştırmayın. Why don't sorudur. Why not bir kabul cevabıdır. Sounds good ya da great, kulağa iyi geliyor, harika geliyor. I'd like to. Bu de would arkadaşlar. Yapmayı isterim demek. Good idea, great idea, iyi fikir, harika fikir. That would be good, iyi olur. Ya da I have nothing better to do. İlginç ve güzel bir ifadedir. Yapacak daha iyi bir şeyim yok demektir. How nice örneğin. Ne hoş. Mesela. Ya da that would be good. Güzel olur, iyi olur. Şimdi bunlar kabul ifadelerimiz. Fakat bir sebepten dolayı reddetmek zorunda kaldınız diyelim ki. Refusing.
No thanks. Hayır, teşekkürler. Not really. İşte gelmek ister misin dedi. Not really demek ya pek değil. Çok da istemiyorum anlamına gelir. Mutlaka teşekkürümüzü ediyoruz. Kabalık olmasın. I don't like, işte sizi neye çağırdıysa mesela theater, tiyatro sevmiyorum ya da bilmem başka bir şey sevmiyorum. Sorry ya da I am sorry but, ama diyerek gerekçenizi söylersiniz. I'd like to isterim demek değil mi? Ama sonuna but geldiğinde isterdim ama şeklinde bir ifade olur. I'd rather would bu not. Yapmamayı tercih ederim. Ya da it's not a good idea. Dışarıda yağmur yağarken arkadaşınız dedi ki hadi dışarı yürüyüşe çıkalım. Siz de dediniz ki yok, bu çok da iyi bir fikir değil. Birkaç örnek yapalım bununla ilgili. Why don't we going out? Bu cümlede bir hata var. Nedir bu cümledeki hata? Hemen söyleyeyim. Why don't'tan sonra we olsun, you olsun, fiil kesinlikle ing eki almaz ve yalın halde kalır. How about we eat pizza? Pizza yememize ne dersin? Şimdi buradaki hata nedir? How about, what about'tan sonra birincisi özne gelmez. I, you, we, they, he, she kesinlikle gelmez. İkincisi eat yerine eating olmalı. Pizza yemeye ne dersin? Burada biz diyemezsin çünkü karşındakine sen diye soruyorsun how about, what about'ta. I am ill. Rahatsızım. I don't want to go out. Or arkadaşınız sizi bir şeye davet etti ama hastasınız maalesef. I am ill dedikten sonra dışarı çıkmak istemiyorum mu dersiniz? Seninle gelmek isterim mi dersiniz? Tabii ki birinciyi seçip dışarı çıkmak istemiyorum dersiniz çünkü hastasınız. Would you like go to this concert?
Would you like <clears throat> go to this concert? Bu konsere gelmek ister misin? Şimdi cümle güzel ama bir hata yapılmış. Bir gramer, dil bilgisi hatası var. Nedir bu dil bilgisi hatası? Hemen söyleyelim. Ne dedik? Would you like istemek demek, go gitmek. Bunların ikisi de fiil. İki fiili birbirine to ile bağlamak zorundayım. To'suz cümlem olmaz. Ve onunla konuşalım mı? Shall we? Konuşalım mı? Konuşsak mı? Bu cümledeki yapı hatası nedir? Shall'den sonra we ya da you gelen hiçbir fiil ing eki almaz. Ing eki sadece how about, what about'a özgüdür arkadaşlar.